Arkadaşlar hepinize merhaba. Seslerin İzinde kanalımıza hoş geldiniz. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyoruz.
Merhabalar arkadaşlar. Sizi bu sefer farklı bir yerden, ilk defa deneyimlediğimiz bir yerden selamlıyoruz. Şu anda Karadeniz'deyiz. Akçaabat sahilindeyiz.
Evet, Trabzon Akçaabat'tayız.
Ben devam edeyim istiyorsan aşkım.
Evet canım.
Bu hafta arkadaşlar benim bir işim vardı. Ayşe de bundan fırsat istifade ederekten izin aldı, yıllık izin aldı.
Yıllık izin kullandım.
Ve Rize ve hafta içi Rize'deydik. Hafta sonu da Ayşe'nin arkadaşı var Yıldız. Şu anda kameramanımız da Yıldız yapıyor. Hatta köpekler varmış sağda solda. Köpek korkusu var Yıldız'ın. Bu tarafa doğru gelirse <laughs> yayınımız kesilebilir.
<laughs> Yayınımız kesilecek.
Haberiniz olsun. Aynen. Hafta içi Rize'deydik. Benim işim vardı. İş çıkışında zaten şortlara da koyduk gezilerimizi. Ve hafta sonu da Yıldız'a misafir olduk.
Evet.
Bu akşam da Ankara'ya döneceğiz.
Nasipse döneceğiz. Ben şey söyleyeyim burada.
Evet.
Benim için hani tatil oldu. Recep'in işle ilgiliydi. Bir de ne diyecektim ya?
İlk kez geldik.
İlk kez geldik. Bir şey söyleyecektim, onu unuttum. Rize'den de tabii uzun video bekleyen arkadaşlar vardı. Onu en kısa zamanda yükleyeceğiz. Uzun video da gelecek yani Rize'den.
Aynen dediğimiz gibi bu benim ve Ayşe'nin ilk Karadeniz gezisiydi veya Karadeniz'e ilk geldik.
Ben Zonguldak'a gitmiştim bir kere.
Zonguldak'a mı gittin? Ben de Samsun'a gittim ama tabii tam Doğu Karadeniz, Karadeniz'in merkezi diye düşünülüyor herhalde.
Aynen. Samsun'a ben de gittim. Evet, yani Doğu Karadeniz'e ilk defa geldik. İkimiz için de ilkti.
Peki sende nasıl bir his oluştu?
Şöyle, Rize birazcık daha doğalmış. Burası da çok güzel. Trabzon biraz daha gelişmiş gibi geldi bana. Ama Rize'de daha doğal gibiydi ve
Ama Rize merkeze de fazla gezemedik, öyle diyelim.
Rize merkezini fazla gezemedik. Hızlı hızlı gezdik. Ya şöyle, şimdi burada benim en çok dikkatimi çeken şey doğası yani. Hani Ankara'da biz mesela o yeşille maviye hasret kalıyoruz deniyor ya, tam olarak o var yani.
Peki sen görme engellisin. Yeşille mavi senin için ne ifade ediyor yani? Ne fark oluyor?
Yeşil yani yeşil temiz hava demek aşkım.
Hı hı.
Yani o yeşilliklerin içinde durmak illa o yeşili görmek gerekmiyor sonuçta.
Yani hissediyor değil mi o temiz hava?
Aynen o temiz hava mesela burada her taraf yeşil ya.
Hı.
Nefes alırken bile onu hissediyorsun yani. İşte ağaçların hışırtısı, hani başka duyuların o verdiği his de yetiyor. Deniz mavi ise şu an mesela o denizin dalga sesleri, denizin kokusu, ya farklı bir havası var ya denizin. Yani bambaşka bir şey bence.
Evet. Bir de şunu fark ettik arkadaşlar. Mesela Ankara gibi, İstanbul gibi büyük şehirlerde gerçekten değişik bir gürültü var. Hani
Evet.
doğrudan hissetmediğimiz ama alttan alta bir sessiz bir ortama girince aa ne kadar gürültü varmış da biz fark etmemişiz hissini uyandıran bir gürültü var. Buralarda o yok.
Ya
Öyle bir güzellik var.
mesela bir yerde müzik açık olur.
Hı.
O sana o sırada gürültü gibi gelmez ama müzik kapanınca oh be dersin ya. Tam olarak o değil mi?
Aynen.
<laughs>
Güzel, çok güzel betimledin, örnekledin.
Bunun dışında gerçekten iki ilimizi de çok sevdik. Deniyor ya Türkiye gerçekten her bölgesiyle farklı güzellikleri olan bir ülke diye. Gerçekten bunu sonuna kadar hissettik. Ben mesela çay bitkisine ilk defa dokundum.
Ben de.
Ya içtiğimiz o kuru çayla o dokunduğumuz çayı arasında gerçekten hiç bağlantı kuramıyor insan. Çok değişik oluyor. O yaprağında falan da bir koku da duymadık. Onun çay olduğunu düşünmek gerçekten çok ilginç.
Ama şey, bize bir yorum geldi aşkım.
Ha.
Dediler ki mesela o çayın işte yaprağını kesseydiniz ya da işte elinizde biraz ezseydiniz o yaprağı koku çıkardı dediler.
Ha.
Bilmiyorum, onu denemedik.
Ha.
Ben sonradan yorumlarda gördüm. Ama gerçekten hani sırf yaprak olarak tabii kokusu yok. Ama dediğim gibi işte öyle yapınca çıkıyormuş diye duyduk.
Aynen. Onun dışında farklı ilk kez hani deneyimlediğim bir şey oldu mu burada?
Ya işte o ilk kez çaya dokunmak ve ilk defa bence bu kadar yeşilin olduğu bir şeye geldik. Yani yeşil deyince görüyormuş gibi düşünmeyin arkadaşlar.
Geldik, doğru.
Onu açıkladık zaten.
Ya hissediliyor yani.
Aynen.
Aynen.
Hani daha önce de tabii Türkiye'nin farklı yerlerine gittim ama ilk defa bu kadar yeşilin olduğu bir yerdeydim.
Peki hani insan yapısı olarak mesela dolmuşa bindin, dolaştın.
Ya vatanımız cennet gibi bu arada. O noktada hani seni bölmeyeyim diye girmedim de. Ya gerçekten her köşesinde ayrı bir zenginlik, ayrı bir güzellik var.
Hı hı.
Ben her şehir dışına çıktığımda bunu çok net hissediyorum. Çok seviyorum ya gerçekten.
Aynen. Bir de bizim artık şansımız mı şanssızlığımız mı? Yani mevsimler kaydığı için diyorum şanssızlık kısmına da. Normal şartlar altında sonbaharda Karadeniz yağmurun en çok yağmurun aldığı zamanın sonbahar olduğunu duymuştum.
<chuckles> Yani yağmur yağması gerekiyordu bu mevsimde, onu diyor.
Doğru mu bilmiyorum. <laughs> Aynen. <laughs> Aynen. İşte bir haftadır buradayız.
<chuckles>
Bir gün yağdı. Onun dışında da hiç bizi etkileyen bir yağmur olmadı.
O da akşam. Hı, bu tabii rahat gezebildik ama bir yandan da küresel ısınmanın ne kadar etkisini gösterdiğini gösteriyor.
Böyle bir farklı deneyim oldu.
Ya aşkım şöyle, insan yapısı olarak ben çok tanışma fırsatı bulamadım tabii buranın kültürüyle.
Ama kötü bir enerji almadık değil mi?
Ya insanlar düşünceli gibi geldi bana.
Aynen.
Böyle samimiler. Hani şey var, taşra dediğimiz bölgede ben insanların büyük şehirlere kıyasla çok daha samimi ve içten olduklarını düşünüyorum.
Hı hı.
Ama bazı şeyler de var bence. Böyle hani Karadeniz insanı sinirlidir derler ya.
Hı hı. Hı hı.
Bazı insanlardan ben şey enerjisi aldım. Böyle patlamaya hazır bomba gibi yani, tamam mı?
Ya mesela az önceki olayı anlat mesela. Tam dolmuştan indik arkadaşlar. Dolmuşta ne oldu?
Dolmuşta şey oldu. Şimdi arkadaşlar dolmuş şoförünün önüne aniden bir araba çıktı. Öyle olunca dolmuş şoförü hani suçlu değil, ani bir fren yaptı.
Tam o sırada da herhalde bir tane yeni binmişti.
Bir tane abla yeni mi binmişti onu bilmiyorum da düşecek gibi oldu yani, tam düşmemiş ama O sırada da kolunu incitti.
Hı hı.
Önceden de herhâlde kolunu kırmış zaten, kolu acıyormuş yani ve, hani, önceki bir acıyla bu birleşti. Adama şey dedi, yani, "Beni sakat ettin." falan dedi, "Biraz dikkatli kullan." dedi ama kızarak da demedi, değil mi aşkım yani?
Ya şöyle ilk bu olay olunca dedi adam da hani özür dilerim de hani benlik bir şey yok olduğunu falan belirtti falan.
Normal sitem etti gibi. Ama adam da böyle özür dilerken de "Hanımefendi önüme atladı zaten, özür dilerim."
Hani dile ha tamam, o açıklamasını yaptı.
falan dedi ama sinirli özür diledi biraz.
Aynen. Sonra inerken de arkadaşlar şu anda köpek geliyormuş.
Yıldız
Geliyor mu?
<chuckles>
Ha tamam. Devam ediyorsun değil mi? <laughs> Arkadaşlar iyi ki köpek gelmedi. Değilse bitirecektik. Neyse bu sefer inerken bayan dedi beni sakat ettiniz falan diye.
Aynen, "Beni sakat ettiniz." dedi ama adam, hani, şey de değil, adam her seferinde sinirleniyor. Yani hiç alttan almıyor. Mesela ben orada olsam, işte, "Önüme atladı, ben ne yapayım hanımefendi." falan diye kızıyor ama ya şimdi kadın tamam, hani, canı yanmış.
Hı. Canı yanmış.
Tamam, adamın bir suçu yok ama kadının canı yanmış. Ağladı falan herhâlde, bana öyle geldi.
Ağladı ağladı.
Ağladı yani, sinirleri bozuldu birazcık.
Böyle bir durumda
Öyle olan birine biraz daha anlayışlı olunur ama adam da sinirlendi. Hatta inince arkasından söylendi falan.
ama böyle bir durumda arkadaşlar şey var. Yani tüm illerimizde böyle. O zaman arkadaşlar bu kadar anlattığımız yeter. Kendinize iyi bakın.
Bir şehri şehir yapan nedir? Sonra konuşuruz o zaman.
Evet, bir şehri şehir yapan nedir'i konuşamadık. Ne yapalım? Geliyor mu hala Yıldız?
Evet, geliyor, hadi gidelim artık ya.
Göstersen canlı yayında. Evet arkadaşlar az önce köpekler yanımıza yaklaşınca uzaklaştık oradan.
Yıldız korktu biraz.
Aynen ya şöyle köpekler hani saldırıp bir şey yapmadı ama Yıldız'ın bu konuda bir geçmiş olumsuz deneyimi olduğu için böyle bir önlem aldık, geldik.
Evet, şu an burada devam edelim dedik.
Yani evet, Karadeniz'le ilgili veya başka konularla ilgili, Karadeniz'le ilgili söyleyeceğim bir şey var mı aşkım?
Ya işte hani bazı insanlar biraz sinirliydi. Anlayışlı olmak güzel bir şey.
Ama bu buraya özgü değil, her yerde yaşanan bir şey.
Ama buraya özgü değil. Her yerde var. Ama hani Karadenizli öfkesi gibi bir şey de bence bazı insanlarda var. Doğru yani.
Olabilir mi diyorsun? Onu gözlemledin mi biraz?
<chuckles> Ya bilmiyorum, bazı insanlar böyle hani sinirli olmalarına şahit olmasam da her an patlayacak gibi geldiler bana.
Ha, acaba konuşma yapısından da olabilir mi?
O da olabilir.
Neyse bu konuyu artık yorumlarda bekleriz.
Onu boş ver. Bir de ben şey konuşmak istiyordum. Onu çok kısa konuşalım, bitirelim.
Ney? Hı.
Bir şehri şehir yapan nedir sence?
Ya ben bir şehir deyince aklıma ilk açıkçası yiyecek şeyleri geliyor ya.
Buradan yola çıkarak.
Yani mesela <laughs> aynen bir yere gidince oranın oraya özgü bir yiyeceğin olup onu ben yemek istiyorum geliyor mesela.
Hadi ya.
Tam anlatabildiğimi bilmiyorum. Ya bana şehir deyince ilk aklına yemeğe geliyor açıkçası. Sana?
Ya şöyle, bana göre bir şehri şehir yapan, yani o şehri sevmemi sağlayan en büyük şey, birincisi o şehrin insanları ama tabii yani şehrin insanları derken bu yaşadığın şehirde şehir için önemli kılan bir özellik.
Hı.
Yani gezerken o şehrin insanları çok önemli bir etken değil.
Ama hani bir şehri şehir yapan bence her şeyden önce insanlarıdır. O şehirde işte kurduğun dostluklardır. Yani şehir mesela çok böyle işte doğası olmayan bir şehir de olabilir ama orada o kadar güzel dostluklar, o kadar güzel işte ilişkiler kurarsın ki o şehir senin için anlamlı olur. Ama tabii gezerken de benim için en önemli olan şey birinci doğası, işte dediğin gibi kendine özgü yemekleri varsa onlar çok ilgimi çekiyor. Bu şekilde yani.
Aynen arkadaş.
Sizce bir şehri şehir yapan nedir? Siz de yorumlarınızı yazın arkadaşlar.
Evet, siz de yorumlara bakın. Aynen. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Kapanışı yapabilirsin.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Beğenin, yorum yapın. Bu aralar beğenmeler, yorumları biraz bıraktınız sanki.
Videoları... Evet arkadaşlar, yorumlarınızı özlüyoruz.
<laughs>
O yüzden lütfen bizi yorumlarınızdan mahrum bırakmayın. Rize konusunda uzun bir video gelecek.
İnşallah gelecek. Tabii önceki olumsuz deneyimlerimizden sonra belli olmaz bu işler.
İnşallah. Tabii silinmediyse falan, hani ses falan aldıysa inşallah gelecek ama almış gibiydi.
<laughs> Yani.
Hepinize çok sevgilerimizi gönderiyoruz. Görüşmek üzere. El salla.
Görüşürüz. Bay bay.